Yukarıda verilen puzzle parçalarından hangi ikisi Mustafa Kemal'in çok partili hayata geçmek istediğinin kanıtıdır? Evet, çoğulculuk ilkesinin uygulanmak istenmesi, evet. Çünkü çoğulculuk ne demek? Başka başka partilerin de mecliste temsil gücünün olması ve artması demek. Şahsına karşı düzenlenen saldırılar karşısında sakin kalmasının bununla bir bağlantısı yok. Ülkeyi ekonomik alanda kalkındırmaya çalışmasının bununla ilgili bir bağlantısı yok. Ülkenin sorunlarına farklı çözümler üretilmesini sağlamak istemesi, evet, bu da doğru bir ifadedir. Çünkü farklı çözüm önerileri için ne gerekmektedir? Farklı partilerin kurulması, farklı görüşlerin olması gerekmektedir. Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurması, bu zaten birinci partiydi. Yine çoğulculukla alakalı bir şey değil. Birinci parti ve tek parti sistemiydi. İç ve dış tehditlere karşı önlemler alınmasında yine bunu desteklemiyor. O zaman puzzle'ın şu sarı ve açık mavi olan renklerini seçeneklerde işaretlememiz gerekmekte. O da nerede? Burada. A seçeneğinde. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.